Çek.
Tam, tamamdır, çekiyorum. Seni çekmiyorum. Böyle tamam, çekelim.
Maça.
Çünkü yirmi bin attı atacak yani.
Maç abi, maça maça.
Acaba hangisinde? Ya ondadır ya bunda.
Maç hariç her, maç hariç her şeyden bulduk.
Maça. Bir maça daha. Bir maça daha.
Hadi bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Heyecanla bekliyoruz.
Maça.
İki maça dınının dınının
Bir maça daha bul tamam.
İki maça, iki kupa, iki sinek.
dınının.
Abi bir maça daha bul tamamdır.
Olsun. Kupa olsun.
Sağlık olsun.
yedi yüz doksan aldım.
Kupa olsun bizim olsun. İyi oldu. Tam zamanında gelmişim ya. Ne yaptın bugün, depremi hissettiniz mi?
Bugün hissettik hafiften biraz sallantısını yaşadık.
Hepsi mi? Valla ben hiç hissetmedim yani.
Ya Çatalköy tarafı biraz iyi sallandı.
Ha iste. Evet evet ha. <clears throat> Ama biz Çınarcık'ta yedi nokta dördü yiyince burada beş nokta iki bize hiç sarsmadı yani. Hiç fark etmedim ben.
<laughs> Aynen.
Hiç beş nokta üç evet ya.
Ama böyle Yemaktan tarafına oradan denizin altına
<clears throat> Çok sevdiğim bir ablam var Türkiye'de. Cumaziye abla, Cumaziye Duran. O mesaj attı falan ama hiç hissetmedim ki ben deprem.
hanıma
Buradaki zaten bayanların çoğu tansiyonum düştü diye şey ayran söylediler.
başım dönüyor falan diyor muhabbet.
Ha.
Ne alakası? Deprem oldu.
İyi tamam. Hadi şeytanın bol olsun kardeş. Bol şanslar.
Teşekkür ederim.